Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hesap tanıtımı yapacağız. Ayrıca işte eğitim sahasında falan gireceğiz. Hassasiyet ayarları, kontrol ayarları falan göstereceğim. Uzun süredir YouTube'da yoktum. Dersler vardı, derslere çalışıyorduk. Evet, hesap tanıtımı başlıyor şu anda. Hesabımda arkadaşlar, önceden göstermiştim daha önceki video şeydi ya. Yani daha hiçbir şey yoktu. Royal Pass bile açmamıştım. M1. Aa, M2 setini göremiyorum. Herhalde yüklük değil o. M3, M4, M5, M6, M7, M8 ve M9'da açmadım. O sıralar oyun oynamıyordum. Ah, M2. M2 buradaymış. Bu da bu sezonki M10. İşte gelecek sezonu başlıyoruz. Gelecek sezonu bekliyoruz. Böyle şimdi eğitim sahasına gelelim. Eğitim sahası neredeymiş? Haydi git dönme geri, kapansın yar aşkın üstüne. Yine görmüşler seni, orada bunlar gidelim. Haydi git dönme geri, kapansın yar aşkın üstüne. Biraz kasıyor. Çok kasıyor.
Gözlerinde esir kaldım, aşkın deryasına daldım. Tatlı sözlerine Sevda yeni çalmış gibi. Gözlerinde esir kaldım, aşkın deryasına daldım. Tatlı sözlerine kandım, sevda yeni çalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım ben
Ben yaralı.
Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Saçlarıma aklar düştü, başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdun sen, sonbaharda kalmış gibi. Saçlarıma aklar düştü, başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdun sen, sonbaharda kalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım, vurgunum yüreğim sana. Gönlüm sana hasret kalalı, bir hayallere dalmış gibi. Saçlarıma aklar düştü bak, başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdun sen, çiçeğimi soldurdun sen, sonbaharda kalmış gibi.
Sonbaharda kalmış gibi.
Kuruttun sen, sonbahar.
Bayağı iyiymiş bu. Evet, kontrol ayarları. Böyle arkadaşlar. Hatta sizin için Şahin'den bunları paylaştım. Buna hassasiyetler. Hassasiyetlerde çok şey yok ya. Herkes olan hassasiyetler gibi aynı. Normal oynuyorum, klasik. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Herkese hayatında başarılar. Görüşürüz. İyi günler.